Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte et soteli fırında patates yemeği hazırlayacağız. Farklı bir teknik ile pişireceğiz. Hem ocakta hem fırında pişecek ve çok lezzetli, güzel bir yemeğimiz olacak. Patates seviyorsanız et ile birlikte inanın harika bir tarif. Ben bugün kuşbaşı et ile hazırlayacağım sizler için. İsterseniz tavuk eti ile de hazırlayabilirsiniz. İlk önce etler için yayvan bir tencereye yarım çay bardağı ayçiçek yağını koyuyorum. Yağ ısındığında 500 gram kuşbaşı dana etini ekliyorum. Dana eti, koyun eti veya tavuk eti, hangisiyle pişirmek istiyorsanız pişirebilirsiniz. Etler renk değiştirinceye kadar kavuruyorum. Bakın tamamen rengini değiştirdi, mühürlendi. Şimdi kapak kapatarak bir 5 dakika orta ateşte pişiriyorum. Ve artık üzerini geçecek kadar sıcak su ilave ediyorum. Etler yumuşayıncaya kadar ve koymuş olduğum suyu çekinceye kadar pişiriyorum. Bu aşamada suyunu çekip de eğer etiniz pişmiyor ise tekrar sıcak su ilavesinde bulunup etlerinizi pişirebilirsiniz. Fakat etiniz güzel bir et ise mutlaka pişecektir. Etler pişerken diğer malzemeleri hazırlamak istiyorum. 6 tane patates kullanıyorum. Orta boy, çok büyük de değil, küçük de değil. Patatesleri dilimliyorum. Halka dilimler halinde. Dilimlerken de dikkat etmemiz gereken ne çok kalın ne çok ince, orta kıvamda. Bakın kıvamını görüyorsunuz, kalınlığını. Çok ince olur ise dağılacaktır. Kalın olur ise de içi pişmeyecektir. Bütün patatesleri doğrayıp hazırladım. Şimdi sosunu hazırlıyorum. Sosu için yarım çay bardağı zeytinyağını kaseye koyuyorum. Üzerine 2 diş sarımsak rendeliyorum. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı toz kırmızı biber ve 1 tatlı kaşığı tepeleme kekik ekliyorum ve güzelce karıştırıyorum. Patatesleri bu sosa batırıp her tarafına sos gelmesini sağlıyorum ve yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsisine yerleştiriyorum. Bütün patatesleri tepsiye yerleştirdim. Önceden ısınmış 200 derece fırında güzelce kızarıncaya kadar yaklaşık 20-25 dakika pişiriyorum. Eti için bir tane büyük kuru soğanı yemeklik doğruyorum. Patatesin sosu da çok önemli. Mutlaka sosundaki bütün malzemeleri kullanarak hazırlayın. Çok lezzetli bir patates oluyor. Sade tek başına bile yiyebilirsiniz. Soğanları doğradıktan sonra bir tane kapya biber, 3 tane de yeşil biberi iri parçalar halinde doğrayıp hazırlıyorum.
Yemeğimiz için bir de domates sosa ihtiyacımız var. Bunun için 3 tane domates ve 2 diş sarımsak kullanacağım. Domatesleri rendelemek ile başlıyorum. Ortadan bakın ikiye kesiyorum ve kesmiş olduğum yüzeyinden rendeliyorum. Bu şekilde rendelediğinizde kabuğu elinizde kalıyor ve kesinlikle kabuk soymak ile uğraşmanıza gerek kalmıyor. Şimdi domatesin üzerine de 2 diş sarımsağı rendeliyorum. Ayrı bir kaba rendelemenize gerek yok. Birlikte pişireceğim. Ve bu aşamada etlerimiz pişti. Koymuş olduğumuz bakın suyunu çekti. Yumuşacık oldular. Şimdi doğramış olduğum soğanları ilk önce ekliyorum ve soğanlar diriliğini kaybedinceye kadar kavuruyorum. Soğanlar kavrulduktan sonra biberlerini ekliyorum. Biberler ile birlikte de birer çay kaşığı kimyon, karabiber ve pul biber ilave ediyorum. Yarım tatlı kaşığı da tuz ekleyip hafif biberler diriliğini kaybedinceye kadar kavuruyorum. Bu aşamada kameram kaydı kestiği için görüntüleyemedim. Tam ölçülerini sizlere söyledim. Ve biberler diriliğini kaybettiğinde tamam demektir. Şimdi domates sos hazırlıyorum. Bunun için de bir yemek kaşığı zeytinyağını koydum tavaya. Üzerine rendelemiş olduğum sarımsak ve gördüğünüz gibi domatesi ekledim. Domates suyunu çekinceye kadar pişiriyorum. Özleşmesi gerekiyor. Şimdi içine baharatlarını ilave ediyorum. Baharat olarak domates sosuna yarım çay kaşığı kekik, karabiber ve tuz ekliyorum. Çok az bir sos olduğu için az miktarda kullanıyorum. Fazla koyar iseniz çok gelecektir. Azıcık bir sos hazırlıyoruz çünkü. Ve patatesler de bu aşamada çok güzel pişti. 20-25 dakikayı geçirmeyin. Şimdi yuvarlak borcamın kenarlarına patatesleri yerleştiriyorum. Tepsinin ortasını boş bıraktım. Orta kısmına hazırlamış olduğum et soteyi koydum. Ve kenarlarına da yine hazırlamış olduğum sarımsaklı baharatlı domates sosu koydum. Şimdi bir tane yağlı kağıdı su ile ıslattım. Yemeğin üzerini kapatıyorum. Önceden ısınmış 200 derece fırında 20-25 dakikayı geçmeyecek şekilde pişiriyorum. Malzemeler özleşsin, lezzetler birbirine karışsın. Sadece 20 dakika pişirdim ve bakın üzerinden kağıdını alıyorum. Çok güzel, nefis bir ana yemek oldu.
Söylediğim gibi istediğiniz et ile hazırlayabileceğiniz nefis bir tarif. Patatese koymuş olduğumuz baharatlar, et ve domates sosundaki baharatlar ile şahane bir tarif oldu. Mutlaka denemenizi öneririm. Yufka ekmeği ile de çok güzel olur. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Evlerinizden huzur, bereket eksik olmasın.